Bugün yirmi üçüncü Munzur Kültür Doğa Festivali'nin birinci günü. Bildiğiniz gibi sosyal medyada, haberlerde, basında duyduğunuz gibi dün Eskişehir'de bir orman yangından dolayı on tane kamu emekçisi, emekçi dostumuzu maalesef yitirmiş durumdayız. Biz tertip komitesi olarak bu yaşanan olaydan dolayı yaşamını yitirmiş ailelerin yaşadığı acıyı paylaşmak, bu açıdan bir dizi etkinliklerimizi maalesef iptal etmek durumunda kaldık. Maalesef ki sistem bu konuda yaşamın e, insanlar
Dışarıdan gelen, festivalimize destek veren bütün değerli dostlar, değerli Dersimler. Biz de yirmi üçüncü Munzur Kültür ve Doğa Festivali Düzenleme Komitesi adına hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz.